Ülkemizdeki muhalif partiler daha çok bir Erdoğan hamaseti üzerinden siyaset yürütüyor ve bu siyaset hiç hoş değil ama sizin partinizin ve sizin söyledikleriniz gerçekten nokta siyaset. Hani soruna çözüm olarak bakıyorsunuz ve bu bizim hoşumuza gidiyor. Yalnız kamuoyunda şöyle bir algı var. Ali Babacan dendiğinde genel olarak değil, sadece ekonomi açısından daha çok bir düşünce olarak sizi seviyorlar. Biz sizi ve partinizi genel konularda, sadece ekonomide değil, genel olarak da görmek isteriz, aktif görmek isteriz. Teşekkür ederim.
En son aslında soru ile yorum arası bir şey oldu. Daha çok yorum gibiydi. Şurada haklısınız. Bu önümüzdeki seçimler sadece iktidarın kaybedeceği bir seçim olarak görürsek yanlış. Ya da sadece eleştiri üzerinden bir muhalefetin de biz yanlış olduğunu düşünüyoruz. Muhalefetin sadece yanlışları işaret etmesi değil, aynı zamanda yerine neyin koyması gerektiğini de anlatması gerekiyor. İşte bunun içindir ki biz ta kendi parlamenter sistemimizi 14 ay önce tamamladık. Yani şu andaki sistem yanlış diyoruz. Tamam da sen ne yapacaksın diye soruyordu insanlar. İşte ne yapacağımız bu parlamenter sistem ve böyle bir sistem. Bunu açıklamış olduk. Eylem planları açıklıyoruz. Tarım alanında açıkladık. Sosyal yardımlar, destekler, afet yönetimi, dijital dönüşüm ve teknolojiyle ilgili açıkladık. Bunların hepsi web sitemizde var. Merak edenler girip bakabilir. Makroekonomi, finans, istihdam konusundakini açıkladık. Toplam şu anda yaklaşık herhalde 300 maddenin üzerinde eylem var bu açıkladıklarımız içerisinde. 5 alanda açıkladık. Toplam 20 alan olacak. Mesela doğa hakları ve çevre hazır şu anda. Üniversitelerle ilgili eğitim, üniversite eğitimiyle alakalı hazır. Çünkü eğitimi ikiye böldük. Üniversite eğitimi bir eylem planı, 3-18 yaş ayrı bir eylem planı. Üniversite ile ilgili olan hazır. Parti içi en son şimdi görüşü açtık. Herhalde birkaç haftaya açıklarız onu. Toplam 100 madde var eğitim eylem planımızda. Yani üniversite artı 3-18 yaş. Yerel yönetimler ve şehircilik eylem planımız hazır. Sağlık eylem planımız hazır. Yani 5 açıkladık. Diğer 5 de hazır. Toplam 20'ye çıkacak bunların sayısı. Her alanda ne yapacağımızı açıklarken takvim de veriyoruz. Mesela diyoruz ki şunu ilk 90 günde yapacağız. Şunu ilk 180 günde yapacağız. Atacağımız bütün adımların bütçesini hesap ediyoruz. Devlet bütçesine sığmayacağını düşündüğümüz hiçbir konuda bir taahhüde girmiyoruz. Biliyoruz ki devlet bütçesi bunu kaldırır, bu rahat ödenir. O zaman eylem planımıza yazıyoruz ve bu bir ilk. Yani daha önce şöyle bir devletin planlama dokümanlarına bakın. Mesela en önemli anayasada da işaret edilen bir planlama dokümanı vardır. 5 yıllık kalkınma planı. 3 yıllık orta vadeli programlar vardır. Yine devletin şeyi. Yıllık uygulama planları vardır. Şimdiye kadar çok sayıda hükümet programı açıklanmıştır. Bunların hiçbirisinde bizim şu andaki yaptığımız çalışma kadar bir detayı göremezsiniz. Ya bu Türkiye'de ilk.
Devlet tarafın, yani diğer siyasi partilerde yok. Devlet tarafında bile yok böyle bir çalışma. Çünkü bizim bu işleri yapabilecek bir çekirdek ekibimiz var ama o ekibin de ulaştığı çok geniş bir istişare halkası var. Yani biz en son mesela bu makroekonomi, finans ve istihdam eylem planımızı açıklamadan önce Türkiye'nin en iyi iktisatçılarını davet ettik. Ve kimi davet ettiysek geldi. Ama dedik ya basına kapalı, merak etme, bu böyle bir parti propaganda çalışması falan değil yani. Hani biz sizlerle fotoğraf verip sizlerin ismin üzerinden hani bir propaganda öyle bir şey de yapmayacağız. Bazıları yapıyor. Fotoğraf veriyorlar, iyi bir iktisatçı ya da iyi bir isim hani o partiyle insanların kafasına kodlansın. Öyle bir şey de değil dedik. Ya biz bu ülke için bir çalışma yapıyoruz. Gelin dedik. Ve 3 nesilden Türkiye'nin en iyi iktisatçılarının hepsi geldi oturdu masamıza. İstanbul'da uzun bir toplantı yaptık. Tek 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 eylem planımızı onlarla tartıştık. Öneriniz var mı dedik. Yanlışımız var mı? O istişare bittikten sonra biz açıkladık. Mesela doğa hakları ve çevre eylem planımız hazır. Çalışma ekibimizin yarısı yurt dışında yaşayan insanlar. Yani Çin'de üniversite akademisyen arkadaşımız var. İrlanda'da var, Kanada'da var. Düşünce kuruluşları ve danışmanlık kuruluşlarında çalışan arkadaşlarımız var. Mesela o eylem planı, daha doğrusu bizim sadece eylem planı değil, doğa hakları ve çevre eylem planındaki arkadaşlarımızın birisi daha 28 yaşında. Dünyanın en önemli danışmanlık firmasının bir tanesinin Londra bürosunda çalışıyor. Kendi altında 50 kişi çalışıyor. Bakın 28 yaşında, 50 kişilik bir birim başında. Firmanın ismini söylesem hepiniz bilirsiniz ama yani o 4 büyükten bir tanesi danışmanlık firmalarından. Ve o firmanın Londra'da ofisinde binlerce firmaya çevre konusunda danışmanlık yapıyor bunlar. 50 kişilik bir ekibin başında ve bizim her hafta bu arkadaşımız geliyor. Her hafta bizim Deva Partisi'nin Doğa Hakları ve Çevre Çalışma Grubu'na geliyor, toplantılara katılıyor, katkı veriyor. Diğer zamanlarında da gidiyor, kendi işini yapıyor. Akademisyenler var, düşünce kuruluşlarından insanlar var. Böyle bir ekiple çalışıyoruz. Yani sadece parti içerisindeki insan kaynağı gerçi çok güçlü bizim ama ya bugün mesela kadın çalışma başkanlarımız, siz yoktunuz Nazlı Hanım. Nazlı Hanım bizim genel başkan yardımcımız bu arada. Onu da öğrenci zannediyorlar bazı yerlerde. <laughs> Kendisi TOBB Girişimciler Kurulu Yönetim Kurulu üyesi. Aynı zamanda TOBB Kadın Girişimciler de Yönetim Kurulu üyesi. Yani hem genç yönetimde oturuyor hem kadın yönetim. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde bizim de partimizin genel başkan yardımcısı kurucularımızdan. Bugün Nazlı Hanım o toplantıda yoktu ama bütün bizim kadın çalışma başkanlarımız gelmişti bütün illerden. Öyle konu açıldı dedim. Bizde çok iyi hukukçular var. Ya dedim mesela sizin içinizde hukukçular şöyle bir el kaldırsın dedim. Baktım 50 kişiden 15 tanesi hukukçu çıktı yani. Bizim illerde kadın çalışmaları başkanlarımız bunlar. Dolayısıyla kendi içimizde gerçekten çok nitelikli bir insan kaynağı havuzumuz var ama onun da ötesine çıkıyoruz ki Bin biliyorsak bir bilene soruyoruz yani. Çalışma usulümüz öyle. Ve Türkiye'nin ancak bu şekilde sorunlarını çözebileceğine inanıyoruz. Ancak bu şekilde şu derinleşen krizlerin üstesinden gelebileceğini düşünüyoruz.